Hanımlar, herkese merhabalar. Bugün sizlerle bu bonibon hırkamızın çantasını yapacağız. Daha doğrusu telefon çantası. Çok basit, kolay bir yapımı var. Eminim 10 dakika, hadi bilemediniz 15, hadi biraz daha zorlayayım 20 dakika içerisinde rahatlıkla bu çantayı ortaya çıkaracaksınız. Ama çantadan önce şöyle bir hatırlatma yapmak istiyorum. Hatırlarsanız bonibon hırkamıza adını veren kısım kollarıydı. Bu güzel görüntü sayesinde bu ismi bulmuştuk ve eminim bakmışsınızdır ama ben küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Hırkanın bütün yapım aşamaları parça parça kanalımda mevcuttur. İzlemediyseniz de izlemenizi ve bilmiyorum ister misiniz istemez misiniz? Zaten bu çantanın yapım videosunu izlediğinize göre hırkadan da haberiniz var. İsterseniz de yapmanız çok çok güzel olacaktır. Sizin de bir bonibon hırkanız neden olmasın. O halde yapımına geçelim. Dediğim gibi çok kolay bir yapımı mevcut. Tek yapacağımız şey önce bir kolda olduğu gibi zemin oluşturmak. Daha sonrasında da bonibon kısımları eklemek. Ben gene bonibon hırka olduğu için aynı renklerle devam edeceğim. Yani bu çantama tam takım bir bu hırkama tam takım bir çanta yapacağım. Bu arada kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmazsınız. Çok mutlu olurum. O halde başlıyorum. Şöyle her zaman yaptığım gibi eğer videolarımı izlediyseniz bu şekilde ipi tığıma doluyorum. Tam bir tur çevirdikten sonra bir zincir çekip bu kısmı sabitleştiriyorum. Şimdi bu kısımda 3 tane zincir çekeceğim. 1, 2, 3. Zincir çektikten sonra ipi tığıma doluyorum ve şuradaki ilk zincir tepesine batıyorum. İsterseniz baş kısımda 2 zincir çekin. Burayı daha sıkı yapabilmek adına. Tabii şu an batamadım. Çok güzel. Ben hemen şöyle batayım. Batamadım. Aman Allah'ım. Şöyle yapalım. Bir geriye batalım. Hiç sorun değil. İlkine batamadım. Çok sıktırmışım. Bunu buradan bu şekilde aldıktan sonra 3 seferde çıkartıyorum. 1, 2, 3. Bu şekilde. Bakın burada şöyle bir halka oluşacak. Amacım bu halkaları yapmak. Şimdi aynı şekilde 3 zincir çekiyorum. Ve tığıma doladıktan sonra bakın şimdi şurada şöyle bir kısım var. Buna ne denir ya da nasıl ifade edeyim bilemedim açıkçası. Bu kısımdan tığımı batırdıktan sonra gene 3 seferde ipimi çekiyorum. Bakın gene bir boşluk oluştu. Gene 3 zincir.
Tığıma doladım ve bakın şöyle tekrar göstereyim. Şurada yassı bir şekilde iplerin arasında bir boşluk var. Şöyle tığı hafif ilerlettiğimde geçiyor. Bu aradan ip alıp şöyle 3 seferde çıkıyorum. Gene boşluğum oluştu. Bu bizim zemin kısmımızı oluşturacak. Şöyle birkaç sefer yapayım. Aradan girdim. 3 seferde çıktım. Şimdi bunu neye göre ayarlayacaksınız onu söyleyeyim. Telefon boyutunuz tabii doğal olarak, ama derseniz ki ben bu çantayı çok daha büyük yapmak istiyorum. O halde ona göre değiştirebilirsiniz ayarları. Ben şimdi şöyle telefonu buraya koyayım ve misal şöyle üzerinden ölçü aldığımda 4 tane öbek yaptım ve hala küçük. Ben bunu 6 tane yapmayı planlıyorum. Şöyle size de göstermiş olayım. 3 zincir çektim. İçeriye battım. Şöyle 3 seferde çektim. Hızlıca devam ettiriyorum burayı. Bakalım 6 tane yeterli oluyor mu? Şöyle hemen kontrol edeyim. 6 tane yeterli ama ne olur ne olmaz bir tane daha artırsak mı? Şöyle bir kontrol aşaması olsun. Yani bir tane daha arttırmaya karar verdim. Telefonunuzdan bir tık büyük olabilir. Bence sorun olmayacaktır. Ben şimdi yaptığım sayıyı da size vereceğim zaten. Fotoğraflardan, görsellerden de bakabilirsiniz. Bu arada Örgücü Akademisyen Instagram sayfam var. Oradan da bakabilirsiniz bu yaptığım ürünlere. Şimdi telefonun enini saracak şekilde bunu yaptım. Siz dediğim gibi bilgisayarınıza yaparsınız, başka bir şey yaparsınız. Bunu değiştirebilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi buradan sonra yapacağımız kısım şöyle. 3 tane zincir çekeceğim. Daha doğrusu 3 zincirden önce bakın şurada boşluğum vardı ya. Bu boşluğun içerisine önce şöyle bir tığınızı girdirin, ip alıp kaydırın. Şimdi boşluk içerisindeyken 3 tane zincir çekiyorum ve her gördüğüm boşluğun bu tarafına 3 tane üçlü trabzan yapacağım. 1, 2, 3. Zincir dahil 3 tane yaptım. Şimdi hemen yan boşluğa geçiyorum doğal olarak. Şöyle ipin yönünü de ters çevirmeyin, düz gitmeye çalışın. Bu boşluk içerisine girdim. 3 tane üçlü trabzan. 2, 3.
Bir sonraki boşluğa bu şekilde, yani size sayıyı vereyim. Zemin sayısı 7 tane boşluk olacak şekilde yapmıştım. Kendi telefonuma uygun olacak şekilde yaptım. Siz sayıyı değiştirebilirsiniz. Böyle burada gördüğünüz gibi her boşluk içerisine 3 tane üçlü trabzan yapacaksınız. Şurayı da şöyle çevirdiğimizi düşünelim. Şuraya kadar getireceğim. Daha sonra ne yapacağınızı size söyleyeceğim. Ama bunun dışında diyelim ki bu faslı yaptınız ve telefonunuza küçük geldi. O halde çok daha fazla ilerlemeden bu kısmı söküp tekrardan bu halkayı bir tane daha artırabilirsiniz. Bir de demeyi unuttum, şu an fark ettim. Telefon kılıfı olacağı için hırkayı yaparken 3,25 mm tığ kullandım. Ama kılıfı yaparken 2,75 bu şekilde tığımı tercih ettim. Gene karar size kalmış. Üçlü trabzan çekiyorum ve dökümlü duruyor. Bir tık daha tok durmasını, sert durmasını istediğim için 2,75 mm tığ tercih ettim. Şimdi bu kısmı sonuna kadar ördüm. Bakın 7 öbek vardı. 7 tane üçlü trabzan yaptım. Burada yapacağınız şey biraz zor oluyor bu geçiş kısmı ama ipi tığa doladıktan sonra bu sefer karşı taraflarını yapacağız. Yani çukur bir kase oluşturmaya çalışıyoruz diyebilirim. Yani bu kısma geçeceğim. Şöyle içeriye batırdım. 3 tane üçlü trabzan yapacağım. Yani yaptığım işleme aynen devam ediyorum. Ama sadece dediğim gibi şu geçiş kısmı biraz zorlayabilir. Şu tarafa, artık bu tarafa geçecek şekilde trabzanlarımı yapmaya başlıyorum. İsterseniz biraz rahat tutun elinizi. Bu geçişte biraz kasmalar olabilir. Bakın burayı bu şekilde tamamladım. Ve şimdi her bir trabzanın karşısındaki yere de gene üçlü trabzanla devam ediyorum. Aralarda zincir çekmiyorum. 1, 2, 3. Gene zincir olmadan şu boşluğa 1, 2, 3. Bakın burası şöyle artık telefonun zemininin geleceği bir kısım oldu. Öyle söyleyeyim. Ne diyeceğimi bilemedim. Şuraları da devam edelim. Bir üste geçişte Bonibon hırkanın kolunda yaptığımız gibi eğer izlediyseniz kaydırma yöntemiyle geçiş yapacağız. Zaten bu kılıfın yapımı tamamıyla kolla aynı, onu rahatlıkla söyleyebilirim. Sürekli döne döne kılıfı oluşturacağız. Kolda da hatırlıyorsanız döne döne kol kısmını oluşturuyorduk. Hep bir dönüyoruz. <laughs> Hadi bakalım hayırlısı. Şuraya da geldim. Bakın sonuncuyu yapıyorum. 1, 2, ve 3. Şimdi burada yapacağım şey, buradaki kıvrımın oluşması adına hemen geliyorum. Şuranın en üstündeki en ilk trabzana şöyle ipi batırıyorum, tığımı batırıyorum. İp alarak kaydırma işlemimi yapıyorum. Bakın telefonun geleceği zemin kısmı oluşturmuş oldum. Şimdi buradan sonra şurada isterseniz bu orta kısma kaydırın, isterseniz de bir geriye tığınızı batırın. Fark etmez, nasıl uygun görüyorsanız. Ben şöyle birer birer kaydıracağım. Şuradan devam etmek istiyorum. Buradan itibaren gene gördüğünüz her boşluğa 3 tane üçlü trabzan yapacaksınız. Yükseliş zinciri olarak 3 zincirimi çektim ve bu zincir de dahil toplamda 3 tane üçlü trabzanımı yapıyorum. 2, 3 oldu. Şimdi geldim bu kısma. 1, 2 ve 3. Evet, bunu daha fazla uzatmayacağım. Bonibon hırkanın kol kısmıyla tamamıyla aynı. Yapmanız gereken şey iki tane bu mavi sırasını tamamlayacaksınız. Ve şu kısma geldiğimizde buranın tepesinden kaydırma yaparak artık bir üst sıraya bonibonları yapmaya başlayacağız. İkinci sıramızı bu şekilde bitirdik. Bakın hırkanın kolunda olduğu gibi iki sıra yaptım. Yani burada da mantık tamamen aynı. Şurada hemen hırka üzerinde de göstermiş olayım. Bakın kol sırasında iki sıra mavi, bir sıra renkli, iki sıra mavi, bir sıra renkli şeklinde yapmıştık. Bu da bununla tamamıyla aynı olmuş oldu. Şimdi renkli olan, yani bonibon olan kısma geçmiş olacağım. Bunun için de gene hırkayla aynı renkleri tercih ettim. Ha, şurayı göstermeyi unuttum. Çok pardon. Kaydırma yöntemi yapacağım. İp kesmek yok burada. Onu tekrar hatırlatayım. Mavi kısmı şöyle bitirdim. Buranın ilk tepe boşluğundan, ilk trabzan tepesinden şöyle tığımı batırarak kaydırdım ve şöyle biraz çektirip bunu bekleteceğim. Mavi ipi hiçbir şekilde kesmiyorum. Renkli olan ipleri keserek devam ediyorum. Şimdi elime aldım. Pembeyle devam edeceğim. Bunu da ilk başta yaptığım gibi şöyle tığıma doladım ve bir zincir çektim, sabitledim. Şimdi tığa bu şekilde doladıktan sonra geliyorum. Şu bıraktığım yerden hemen sonraki boşluğa şöyle batıyorum ve üçlü trabzan yapıyorum. Bakın son ikisini de böyle çekiyorum. Bu üçlü trabzanlardan toplam 5 tane yapacağız. Şöyle hemen göstereyim ve bunlar da zaten bonibonlarımızı oluşturacak. 3, 4, ve 5. Dediğim gibi bunun iki yolu vardı. İlkini şöyle göstereyim. İsterseniz ipi tığdan çıkartın. Şöyle ilk trabzan tepesine tığınızı batırın. Burada çıkarmış olduğunuz ipi alın ve içerisinden kaydırın. Aralarda 4 zincir çekiyoruz. Bunu çektikten sonra sıradaki boşluğun içerisine gene 5 tane üçlü trabzan yapacağım. Hızlıca yapayım. Burada da ikinci yöntemi göstereyim. 2, 3, 4 ve 5. Şimdi burada da şöyle tığı hiç çıkarmadan bu kısmı tamamladıktan sonra motifinizi ters döndürüp şuradaki ilk trabzan tepesine batıp ip alıp buradan ikisinden birden kaydırırsanız ve geri tersine döndürüyorum. Aynı şeyi yapmış olacaksınız ve arada gene 4 zincir çekiyoruz. Yani kısacası hangisi kolayınıza gelirse, hangisiyle yapmak isterseniz hiç fark etmez. İkisinde de model, ay salladım kameramı. İkisinde de model aynı olacaktır. Tercih size kalmış. Şunu da yapayım. Ondan sonra bırakacağım. 4 tane olmuş. 5.'yi yapıyorum. Tığı çıkardım. İlkine battım. Şuradan aldım. Hangisi kolaysa. 4 tane zincir çektim. Evet. Şimdi bu sırayı full bu şekilde bonibonlar yaparak her gördüğünüz boşluğa bataraktan bunları yapıp bitiriyoruz. Bir üst sırayı da size göstereyim. Ondan sonra uzunluğuna karar verelim. Bu şekilde bütün bonibonlarımı ördüm. Bakın şurada 4 tane zincirimi çektim. Son bonibonu ördükten sonra ve şunu da tekrar göstereyim. Mavi ipim altta. Bu altta kalacak şekilde hemen şu ördüğüm ilk bonibonun şöyle uygun sağlam bir trabzan tepesine tığımı batırıyorum. Buradan ip alıp kaydırıp, Allah kaydırayım <laughs> derken tığdan çıkardım. Çok güzel. Şöyle iki tane sıkı bir zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Şöyle göstermiş olayım. Evet. Buraya kadar sorun yok. Artık telefon kılıfının zemini oluşmuş oldu zaten. Bakın siz de rahatlıkla yapabilirsiniz. Ve ayrıca şunu da söylemek istiyorum. Artan ip projesi olarak da bunu değerlendirebilirsiniz. Eminim elinizde kalan iplerden çok güzel bir kılıf çıkartabilirsiniz. Şimdi bakın son yaptığımız bonibonun içerisinden şöyle tepesindeki boşluktan içeri battım ve buradaki öncesinde bırakmış olduğum ipi tığımla ucundan çekerek alacağım. Şöyle göstereyim.
Bakın içeriden şöyle bu şekilde çıkarttım. Buradaki ipi de uygun bir şekilde çekiştirirseniz oradaki geçiş görünmeyecektir ya da kamufle olacaktır. Şimdi hemen şu yan boşluğa batıyorum tığımla. İp alıp buradan şu şekilde kaydırıyorum. Oraya geçişimi yapmış oluyorum. Şu ipi de altta tutacak şekilde toplam 3 tane zincir çekerekten gene yükseliyorum. Bundan sonra yapacağınız şeyler tamamen aynı. Her gördüğünüz boşluğa 3 tane üçlü trabzan. Hatırlarsanız alt zeminde de aynı şeyi yaptık. Burada da aynı şekilde şöyle ipi altına sardım. Bu boşluğun içerisine geçtim. Aralarda zincir çekmiyorum. Dikkat edin. 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. Şu şekilde devam. Bir tane daha yapayım. 1 2 3. Şimdi buraya kadar göstermiş olayım. Bundan sonrasında devam ettirmeyeceğim ama son bitirme faslında da tekrar göstereceğim. Ayrıca şunu da göstermek istiyorum. Bakın telefonumuz şöyle iç kısmına oturtturduğum an en olarak da çok güzel oldu. Benim hoşuma gitti açıkçası. Dediğim gibi siz buradaki sayıyı telefonunuzun büyüklüğü küçüklüğüne göre ayarlayabilirsiniz. 7 tane öbek değil de 8 yapabilirsiniz ya da tam tersi 6 yapabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yok. Bunun uzunluğunu telefonunuzun boyuna göre ayarlayacaksınız. Buraya kadar geldiğinde isterseniz bir parmak yukarıda mesafe bırakın. Dediğim gibi videonun sonunda bunun ne kadar olduğunu, son bitim halini de göstereceğim. Yani az sonra olmuş oluyor. Dolayısıyla ben burayı ilerleteyim. Bu kısımları da anlamadıysanız sanırım geri sardırıp tekrar bakabilirsiniz. Gayet kolay bir yapımı var. Ben şimdi buraya getirip tekrar bitirme kısmını sizlerle paylaşacağım. Ta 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 tam. İşte bitirdim. O değil de arka planda neyi düşünüyordum biliyor musunuz? Ben gerçekten deminden beri bunu örmeyle uğraşıyorum. Ama siz bir saniyelik bir geçişle bunun bu kısmını görüyorsunuz. Bence bu mükemmel bir şey. Keşke ben de örerken aynı şeyi, aynı duyguyu yaşayabilsem. Evet, lafı uzatmadan geçiyorum çantamın yapımına. Şimdi burada şu kısımda kesmiştim. Bu bonibon kısımlarını yaptım. Bu tamamıyla uzunluğu size kalmış bir şey. İster kısa ister uzun yaparsınız. Ördüğünüz şey de önemli ama ben şöyle hemen göstermek istiyorum. Neye göre karar verdim? Telefonumu kılıfın içerisine koyduğumda Benim için yeterli bir ölçü oldu. Şimdi bunun üstüne kapama sırası olarak da bir sıra gideceğim. Gideceğim yalnız. Dolayısıyla telefonum için gayet güzel bir kılıf olduğunu düşünüyorum açıkçası. Daha sonrasında sapını öreceğim. O halde şu bitirme kısmında nasıl yaptığımı size göstereyim. Dediğim gibi bonibon hırkanın kol kısmı ile aynı. Bonibon 5, 2, 4, 5 sırada bu kısmı tamamladım. Şimdi hemen şu alttaki ipimi çekeyim. Bu sırada önceki sıralardan farklı olaraktan üçlü trabzan yapmayacağım. Şöyle kaydırmamı da yapayım. Şöyle ipi aldım. Alttaki ipimi aldım, kaydırdım. İki tane şöyle yükseltme zinciri çekiyorum. 1, 2 ve tığıma doladıktan sonra bu kısma batıp tek seferde çekeceğim. Yani çakma sık iğne ya da tekli trabzan, artık hangisini derseniz. Her boşluğa 3 tane tek seferde çektiğim trabzanlardan yapacağım. Burası tamamlandı. Buraya da 3 tane yapıyorum. Ekstra bir şey yapmıyorum açıkçası. Son bitirme kısmını da bu şekilde tamamlamış olacağız. Her boşluğa dediğim gibi 3 adet. En son bitirirken de kaydırma yaparaktan bu kısmı tamamlıyoruz. Yani şöyle bir görüntü oluşuyor. Dediğim gibi benim telefonum için de ideal olduğunu düşündüğüm için 5 tane bonibon sırasında bunu bitirdim. Şimdi bu videoyu burada bitireceğim. Çantanın sapı için de bir sonraki videoda farklı sap yapımlarını göstereceğim sizlere. O yüzden bitim kısmında merak ederseniz bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Gönderileri beğenmeyi unutmayın. Ve bildirimleri açarsanız emin olun video attığımda hemen size haber gelecektir. O halde beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sap yapım kısmında görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. <laughs>